Hepinize tekrar merhaba. Arkadaşlar bu videomuzda Siemens'in modüllerinin raya montajlarının nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağız. Elimizde projelerimizde kullandığımız ve aynı zamanda eğitimlerimizde kullandığımız çeşitli P L C ve P L C'ye ait modüller mevcut. Hem bu modülleri şöyle hızlıca size tanıtmış olacağız hem de raya montajlarının nasıl yapıldığını birlikte göreceğiz. Bunun için elimizde bir ray var. Öncelikle rayımızı şöyle biraz uzun bir ray bu. Şöyle rayımızı size gösterelim. Bildiğiniz gibi bu bir sigorta rayı. Şöyle elimizde daha kutusu açılmamış E S D bin iki yüz on dört D C D C röle P L C'miz var. Bakın şu an kutusu açılmamış bir modelimiz var. Kutusunu da şöyle sizle beraber açalım. Bakın içinden böyle bir C D çıkıyor. Ve P L C'miz. Şöyle P L C'mizi koyalım. Görmüş olduğunuz gibi bin iki yüz on dört D C D C röle P L C'miz bu. Bu P L C'ye bağlayacağımız ek modüllerimiz var. Projelerimizde yine gerekli olduğunda kullandığımız ek modüller var. Yine şurada kutusunun içerisinde dijital çıkış modülümüz var. Mesela bu sekizli dijital çıkış modülü. Görmüş olduğunuz gibi S M bin iki yüz yirmi iki röle çıkışlı bir dijital çıkış modülü. Görüyorsunuz üstünde bin iki yüz on iki R L Y yazıyor. Bunu da şöyle koydum. Onun yanına koyacağımız bir analog giriş modülümüz var. Bakın şurada dörtlü analog giriş modülümüz var. Ve şöyle kullanacağımız dörtlü analog giriş modülümüz var. Bunu da beraber açalım sizle. Bu da şöyle bin iki yüz otuz bir analog input modülümüz. Bu da şöyle bunun yanında. Kutusunu alalım. Yine projemizde kullanacağımız analog çıkış modülü. on dört bit çözünürlüklü analog çıkış modülü. Bu kutuların üstünde e, zaten tüm özellikler yazıyor. Yani tüm kodlar burada yazıyor. Şöyle kutuyu aldığınızda elinize siparişi buna göre veriyorsunuz. Söylemiştik. Siparişi buna göre verdiğinizde bizi arayarak bu kodu, bu ürünü size birebir gönderiyoruz. Bunu da beraber açalım. Bu şekilde Bu modülümüzü de açtık arkadaşlar. Bunların zaten eğitimlerin içerisinde e, ayarları nasıl yapıldığını falan hep anlatmıştık. Bakın bu e, dört tane analog, iki tane analog output'a sahip. Analog çıkışları burada görülüyor. Şurada bağlantı konnektörünün e, uçlarını görüyorsunuz. Bunun nasıl yapıldığını size söylemiştik. Bağlantı için, P L C'ye bağlantı için şurayı çıkartıyorsunuz. Bunu buraya geçiriyorsunuz. Bakın aynı şekilde. Bunu diğer konnektöre bağlamak için de birbirinden çıkartarak geçişleri sağlıyorsunuz. Mesela ne yapalım? Mesela ne yapalım biz? Şu P L C'mizin şunu çıkaralım. Ve bu modülü buna ekleyelim beraber. Bu modülü buna ekleyelim. Ve bunu ray üzerinde yapalım. Bakın ray montajını da beraber yapalım sizinle. Kutularımızı şöyle kaldırıyoruz. Kutularımızı şöyle kaldırıyoruz. Şunu şöyle getirip raya taktığınızda direkt oturuyor arkadaşlar. Raya taktığınızda direkt oturuyor. Bunu şöyle getirelim. Şöyle gördüğünüz gibi direkt oturdu. Şunu şuna yaklaştıralım. Yaklaştıralım. Şuna bastırıyor, bastırmanız gerekiyor. Yani şuna bastırarak itmeniz gerekiyor ki tam otursun. Yoksa tam oturmaz yanına. Şunu şöyle ittiğinizde bu modül buna tam oturmuş oldu. Bakın şöyle bastırdım. İttiğimde bu modül buna tam oturmuş oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurada e, tık diye bir ses gelmesi gerekiyor. Şu an bu gelmedi. Şunu şöyle bastırayım. Şunu şöyle bastırayım. Ve oturdu. Bak. Ve oturdu. Tam yerine girdi. Şu an bu P L C'nin bu modüle bağlanmış oldu. Aynı şekilde diğer modülde yanına ekleyeyim ben. Diğer modülde yanına ekleyeyim. Bu dijital çıkış modülümdü. Bu da analog giriş modülü. Bu modülde yine aynı şekilde raya böyle oturtturdum. Bakın raya böyle oturtturdum ben bunu. Şu şekilde oturtturdum. Ve getiriyorum. Şöyle bağlantıyı yapacağım. Bakın şöyle şunu şöyle ayırayım. Şöyle ittiğimde görüyorsunuz bakın. Buradan çıkıyor. Gördünüz mü? Bunu böyle yaklaştırıyorsunuz. Yaklaştırıyorsunuz. Şöyle yaklaştırıp bastırıp ittirdiğinizde pinler yerine geçiyor ve P L C'niz modülleri bağlantısı sağlanmış oluyor arkadaşlar. Son modülde bağlayalım. Son modülümüzde bağlayalım. Son modülde bu şekilde şöyle çekelim. Bunu da aynı şekilde bağlayalım. Bu da analog çıkış modülümüz. Şöyle oturtturdum. Oturtamazsanız şuradaki pimleri çekin. Şuradaki pimleri şöyle çektiğinizde görüyorsunuz. Şu pimi şöyle çektiğinizde daha rahat oturabiliyor. Şöyle oturtun bunu. Şöyle tıklayıp yerine ittiğinizde oturduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu modülü de yerine takalım.
Bu modül de bu şekilde yerine oturdu. Şu an ben donanımımı oluşturdum. Görmüş olduğunuz gibi donanımım oluştu. Bir de zaman zaman arkadaşlardan şu sorular bize geliyor. Hocam biz buna güç kaynağı bağlayacağız. Siemens'in orijinal güç kaynağını bağlayalım mı? Veya biz buna bir Ethernet switch bağlayacağız. Siemens'in orijinal switch'ini bağlayalım mı şeklinde sorular geliyor. Şunu söylüyoruz. Orijinal ürünleri, Siemens'in orijinal ürünlerini kullanmak zorunda değilsiniz. Bir daha söylüyorum. Siemens'in orijinal güç kaynağı ve Siemens'in orijinal Ethernet switch'ini kullanmak zorunda değilsiniz. Örnek veriyorum. Evinizde yaptığınız uygulamalarda P T T'nin size vermiş olduğu, Superonline'ın, e, internet sağlayıcınızın size vermiş olduğu e, Ethernet switch'leri kullanabilirsiniz. Ucuz Ethernet switch'ler işinizi görür. Ancak endüstriyel uygulamalarda bunları yapmayın. Endüstriyel uygulamalarda kullanacağınız switch'ler endüstriyel switch olsun. Yine güç kaynağı için de aynı şey geçerli. E, deniyor ki işte Çin'den alınan e, dışı teneke olan bir güç kaynağı kullanabilir miyiz? Kullanabilirsiniz. yirmi dört volt beslemesi var bunun. Güç kaynağının yirmi dört volt çıkışını getirip şuraya bağladığınızda bunu beslemiş olursunuz. Ama tekrar ediyorum. Bunu eğitim amaçlı kullanın. Bu anlamda kullanıyorsunuz. Endüstriyel işlerinizi yaparken kesinlikle böyle basit cihazlar kullanmayın. Yapacağınız uygulamalarda e, güç kaynağı ve haberleşme çok önemli. Sonuçta enerjideki en ufak bir aksaklık, en ufak bir dalgalanma, en ufak bir kesinti sisteminizin zarar görmesine neden olacaktır. O nedenle sakın böyle bir şey yapmayın endüstriyel işlemlerde. E, aynı şekilde haberleşme de önemli. Burada da kullanacağınız e, switchlerin endüstriyel switch olması bizce önemli. E, biz burada e, size şunu da göstermek istiyoruz. Şimdi biz mesela bu uygulamalarımızda, uygulamalarımızda yaptığımız saha uygulamalarında endüstriyel cihazlar dediğimiz gibi kullanıyoruz. Mesela burada e, farklı bir marka, Siemens'e ait olmayan Phoenix'in bir switch'ini kullandık. Phoenix'in beş portlu bir endüstriyel switch'i var mesela şu an elimizde. Phoenix'in beş portlu endüstriyel switch'i. Bu yine ray tipi bir switch arkadaşlar. Ray montajlı bir switch. Şöyle sizle beraber açalım. Endüstriyel bir switch bu. Bakın ray tipi, ray tipi, ray montajlı. Endüstriyel switch. Endüstriyel switch ile normal switch'in farkı nedir diye soruluyor. Sonuçta bu adı üstünde endüstriyel. Endüstri şartlarına dayanıklı yedi yirmi dört kesintisiz size e, haberleşmeyi sağlamayı taahhüt ediyor. Hızı kesintisiz sağlamayı taahhüt eden endüstriyel şartlara uyumlu switchler dediğim gibi arkadaşlar. Bu mesela Phoenix'e ait gayet kaliteli, gayet sağlam bir ürün. Biz tüm uygulamalarımızda genellikle bu ürünü kullanıyoruz. Mesela bunu şöyle getirip mesela raya böyle montajını direkt yapabilirsiniz. Bu şekilde raya montajını yapabilirsiniz.
Bunun için güç kaynağı dediğimiz gibi yine güç kaynağını da biz endüstriyel bir güç kaynağı bağlayacağız bunun yanına. E, bunda da yine biz Phoenix'in güç kaynağını kullanıyoruz. Phoenix'in beş amperlik bir güç kaynağı var. Endüstriyel bir güç kaynağı. Yine bu raya montajlı bir güç kaynağı arkadaşlar. Şöyle ben size zaten daha sonra bunların e, detaylı tanıtımını da yapacağım. Phoenix'in Essential marka bir güç kaynağı görmüş olduğunuz gibi. Tamamen endüstriyel bir ürün. E, yirmi dört volttan yirmi, yirmi iki volta yirmi sekiz volt arası istediğiniz gerilime ayarlanabiliyor. E, faz girişlerini buradan, faz nötrü buradan veriyorsunuz. İki tane çıkışı var. Buradan da yirmi dört voltu rahatlıkla alabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi bu da son derece kaliteli, son derece sağlam endüstriyel güç kaynağı. Bunda yine ray tipi bir ürün. Bunu da mesela getirip şuraya montajını yapabilirsiniz. Tabii bunun rayı biraz daha sert diğerine oranla. O yüzden şöyle tornavidamızla şöyle yapalım. Bakın bu şekilde e, biz endüstriyel bir tesisteki e, tüm haberleşme, güç kaynağı ve P L C modüllerimizi yerleştirdik. Bunun ilgili güç bağlantılarını yaptıktan sonra sistemimizi panoya dizeceğiz. Panoya dizdikten sonra da sahadaki input ve outputlarımızı getireceğiz. E, klemensler üzerinden buradaki panodaki klemensler üzerinden buradaki outputlara ve inputlara gireceğiz ve sistemimiz çalışacak. E, daha sonraki videolarda yapmış olduğumuz sistemi de e, size basitçe göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi burada e, buradaki göstermiş olduğumuz Phoenix'in güç kaynaklarını, e, Ethernet switch'ini detaylı şekilde ayrıca tanıtmayı planlıyorum. Yine e, dizmiş olduğumuz pano üzerinde de e, panoyu nasıl dizdiğimizi de ileriki videolarda göstermeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yine tüm ihtiyaçlarınız için bize ulaşın. E, tüm endüstriyel ihtiyaçlarınız, tüm yazılım ve donanım çözümleriniz ve saha kurumlarınız için e, bizle irtibatta olun.